Günaydın, güzel bir hafta olsun hepimize. Ee, yeni bir haftayı karşıladık. Yeni bir haftayı hep devreden gündemlerle karşılıyoruz. Yine benzer bir şey oldu. Üç aşağı beş yukarı aynı şeyi yaşayarak girdik yeni haftaya da. Hafta sonunun gündeminden haftanın ilk gününe gündem devşirdik yine. Ama sıkıntılı bir olayla başladık. Sıkıntılı birden fazla olayla başladık da en sıkıntılısından başlayacağız biz bugün konuşmaya. HDP Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'a yönelik bir saldırı olduğu haberi dün... Ee, akşam saatlerinde önce Fırat Haber Ajansı'na ardından da olay artık saklanamayacak hale geldikten sonra medyanın diğer bölümüne yavaş yavaş düştü. Sosyal medyada ağırlıklı olarak sürüklenen bir olaydan bahsediyoruz aslında. Benzer pek çok olayda olduğu gibi, e, günaydın valilik yok öyle bir şey dedi, haberim var biliyorum onu da konuşacağız birazdan. Diyarbakır Valiliğinin böyle bir açıklaması oldu dün akşam. Gece saatlerinde HDP İş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın önce e, ölüm Allah'ın emri şeklinde Kürtçe yazdığı bir tweet paylaşıldı. Ardından hani bayram değil seyran değil e, enişte nereden çıktı yine derken e, nasıl geldi bu tweet buraya derken bir anda sosyal medyada fısıltı şeklinde başlayan haberler çığ gibi büyüdü. Selahattin Demirtaş'a e, bir süredir bulunduğu Diyarbakır'dan dönüşü sırasında İstanbul'da aracı otoparkı çekilirken arka camında kurşun izi olabileceği söylenen bir izer aslandı korumalar tarafından. Ve emniyet müdürlüğü tarafından aracın otoparka çektirilerek ardından bir takım incelemeler yapıldığı söylendi. Ve öncelikle HDP'liler HDP kanadı olayın bir suikast girişimi olduğu Selahattin Demirtaş'ın da verdiği ilk röportajında ilk demecinde zaten baş hizasından, arka camdan zırhlı araca bir saldırı olduğu Arka camda bir kurşun deliği kurşun izi bulunduğu söylenmişti. Ardından tartışmalar başladı. Şimdi bu iz kurşun izi midir değil midir e, balistik incelemeyi biz yapamayacağımıza göre bunun cevabını biz veremeyeceğiz. Ama yaşanan şaşırtıcı bir şey midir? Bunun cevabını sanırım hepimiz vermek zorundayız. Çünkü HDP'nin diğer eş genel başkanını Figen Yüksek de, e, kafasına atılan gaz fişeğinin nereye çarptığını e, hep birlikte gördük değil mi? Bunun görüntülerini hep birlikte izledik. Gaz fişeğinin kimlerde olduğunu da biliyoruz değil mi? Mesela biz Ankaralılar çok net şekilde biliyoruz. Bir grup insan ele çok çok net şekilde biliyor. Gezi olayları sırasında iki sene önce herhalde herkesin evinde birkaç tane boş var. Keşke ben dahi sevdim. Bir tane benim de var çünkü buldum. boş fişek. Ee, onun kimden atıldığını biliyoruz. Ama asıl soru şu. Bu olay gerçekten açığa çıkacak mı yoksa bir söylenti olarak kalacak mı? Ben sonunda söyleyeceğim yine en baştan söyleyeyim de. Olaya çağ falan çıkmayacak. Bu olay bir söylenti olarak kalacak. Bu olayın devamını duyamayacağız biz. Çünkü Diyarbakır Valiliğinin yaptığı apar topar e, açıklama da aynı şeyi gösteriyor. Kurşun değil sert bir cisim çarpması olarak bir açıklama yaptı Diyarbakır Valiliği. Şimdi e, bundan sonra aslında o camdaki izin derinliği, çapı, vurma mesafesi vurduktan sonra yarattığı hasardan bunu anlamak mümkün. Ama... Bizim hiçbirimizin içinde, e, CNN Türk'teki altyazıdan da haberim var biliyorum ama Diyarbakır Valiliğinin açıklaması. Ha, gök taşı mı acaba? Ben de tam oraya bağlayacaktım. Gök taşı düşmüş olabilir. E, çünkü zihnimizle son günlerde o kadar fazla dalga geçiliyor ki gözümüzün önünde olan olayları anlamamamız, anlamayacağımız anlatılarak bize, beynimize çakıla çakıla. O kadar çok söylenebiliyor ki bu işin de gök taşına bağlanması son derece şaşırtıcı bir şey olarak karşımıza çıkmayabilir. İşin bir başka boyutu var. Az önce bahsettim. Hani Figen Yüksek Dağ'ın kafasına atılan o gaz fişeğini hepimiz gördük diye, görüntülerini izledik. Hangi mesafeden geldiği. Ama şunu unutmayın, oradaki o cümle önemli. Gaz fişeğinin kimde olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi? Gaz fişeğinin kimlerin attığını hepimiz biliyoruz. Daha biz iki gün öncesine kadar hala, belki bugün de hala tartışmaya devam etmemiz lazım ama gündem o kadar yanık ki, o kadar sıcak ki sürekli değişiyor. Eee... Esedullah kimi diye bir şeyden bahsettik. Hatta burada sizlerle de konuştuk. Ben o yayın sırasında Esed'in ne demek olduğunu hatırlayamamıştım. Hatta sizler yardımcı olmuştunuz. Allah'ın aslanı. Nasıl oluyorsa Allah'ın aslanı. Kendilerine bir kutsiyet atfetmek isteyen herkes böyle saçma sapan isimler buluyor. Hizbullah gibi mesela. Allah'ın partisi gibi. Yani nasıl buluyorlarsa bunları, nasıl bağlıyorlarsa gökyüzüyle, yeryüzünü böyle bir anda birbirlerini. <laughs> Bu Esedullah teminin kim olduğunu bile bilmiyoruz biz de. Evet hepimizin kafasında bir takım <laughs> görüşler var. Ee, o duvara o yazıyı yazanın, yazının başında fotoğrafı da var. Ama biliyorsunuz Türkiye'de olmuyor. Türkiye'de bunlar yeterli olmuyor hiçbir zaman. <laughs> Ayetullah da var demiş sevgili Müslümanlar. Doğrudur. İşte kendini kutsiyet atfetmek isteyen herkesin kolayca başvurabileceği bir yöntem. Sadece İslamiyet'te değil üstelik. Hristiyanlıkta da var. Yani Dinin başat role soyunduğu her ortamda böyle bir şey çıkıyor ortaya. Çünkü gücü, yetkiyi oradan aldığını söylerseniz tartışılmaz hale geliyorsunuz. Bu kadar basit. Esedullah da böyle bir şey. Biz daha bu duvardaki yazıların hikmetini çözememişken, de başımıza bu geldi. Yani Figen yüksekten kafasına atılan gaz fişiğin. Esedullah kimdir? Nerede iş yapar? Nereden çıktı? Nasıl bu hale geldi diye tartışmaya başlayamadan da. ...üzerine bunu yaşadıktan sonra... E, ...şimdi ortada pek çok soru var. Bir, Selahattin Demirtaş'a atılan bu cisim, cisim diyelim kim tarafından atıldı? Yani otoparka çekilen o araç günlerce Diyarbakır'da gezdikten sonra İstanbul'a gelen o araç. Sağdan soldan atılan ufak bir taşla mı aldı o yarayı? İki, o deliğin tam baş hizasında olması tesadüf mü? Muhtemelen bunların hepsine ilk soruya evet, ikinci soruya tamamen tesadüf yanıtı gelecek. Üç, mesela o açıklamanın içinde önemli bir Detay var zaten çok kısa bir açıklama ama Selahattin Demirtaş dedi ki biz kurşun sesi duymadık. Kurşun sesi hangi ortamda duyulmaz? Hani çok e, kalabalık gruplarda bugüne kadar yaşanmış tüm siyasi suikastlerde çok kalabalık olmasına rağmen ortam bir e, silah sesi duyuluyor biliyorsunuz. Ancak uzaktan kullanılan suikast silahlarında ele bir de susturucu kullanılmışsa, Böyle şeyler duyulmuyor. Bunun benzerlerini e, hep birlikte yaşamış, görmüş değiliz çok şükür ama e, olmayacağı anlamına gelmiyor tabii ki bu. Yani oradaki hatırlatma da herkesin kafasındaki e, tilkinin kuyruğunu biraz daha çekmek anlamına geliyor. Biraz daha ortaya atmak anlamına geliyor. Şimdi bu sorular tartışılacak. E, Balistik raporu çıkacak. Yani oradaki o cismin çarptığı yerin çapını ölçmek bile aslında e, bu bir taş mıdır? Yoksa başka bir cisim midir? Yani sert bir cisim midir? Anlamaya yetecek. Ama asıl önemlisi şu. Biz oradan çıkan sonuç her ne olursa olsun buna güvenmeyeceğiz ki. Yani toplumun tam ortadan bölündüğü o iki kesim var ya yüzde ellilik iki kesim. Birinin inandığına diğeri inanmayacak. Ve sosyal medya üzerinden büyük bir savaş başlayacak yine. Öyleydi böyleydi saçma sapan bir tartışmanın içinde biz gerçekliği kaybedeceğiz yine. Gerçek şeyi konuşamayacağız size hemen ben mutluluklar dileyim. Ee, bir dakika şuradan bir arkadaşın derdi vardı. Onu bir hemen halledelim. Ee, uzay boşluğuna bir yollayalım. Orada gezinsin serindir de şimdi sabah sabah hava alır biraz. Zihni açılır belki. Biz ne olursa olsun gerçeği göremeyeceğiz. Gerçeği anlayamayacağız. Çünkü Türkiye'de benzeri olaylarda da bugüne kadar çözülebilmiş budur denilebilmiş bir şey yok ortada. Ee, biz hala üzerinden 20, 20 yıl geçmesine rağmen mesela Doğu'da, Güneydoğu'da işlenen faili meçhul cinayetlerin nasıl işlendiğini bilmiyoruz. Üstelik sadece bunları bilmemekle kalmıyoruz. Olayın üzerinden 20 yıl, 25 yıl geçmişken adının önünde profesör unvanı olan, bu toplumun içinde pek çok insanın aa ne kadar güzel, laik demokratik bir kişi falan diye böyle alkışladığı, matap bir şeymiş gibi toplumun gündemine sunduğu, omzunu alıp neredeyse gezdireceği insanlar çıkıp Diyorlar ki, buradan sonrası için hani özür diliyorum ama e, Can Baba'nın, Can Yücel'in dediği gibi bazı şeyleri ismiyle anmak gerekiyor. İsmiyle anılmazsa bir işe yaramıyor çünkü. Söyleyen kadar anlamsız hale gelirsiniz o zaman. E, Doğuda, Güneydoğuda insanlara e, asker eliyle, özel timeliyle, kaşıkla bok yedirmek haklıydı. Hatta bu o kadar sağlıklı bir davranıştır ki bence hiçbir sakıncası yoktur diyebilirim. Ve bu insanın üzerinden toplumun bazı kesimleri kendini temize çekmeye çalışıyor. Hatırlayın, geçen hafta çok sevdiğim bir arkadaşım dün hatırlattı. Biz aslında bu kişinin adını istemeden farklı bir şeyle anmıştık burada. Kenan Evren'e düzdüğü, Kenan Evren'e düzdüğü o övgülerle anmıştık. Ee, zaten röportajın içinde de geçmiş... Profesör Celal Şengör hafta sonu Armağan Çağlayan'a radikale bir röportaj verdi. Ben röportajın içindeki başlıkları falan okumayacağım eminim hepiniz duymuşsunuzdur zaten. Bir sürü iğrençlik var. Bir sürü iğrençlik var. Ama bunların içinde en iğrenci, belki en aşağılığı, bir dönem adı işkenceyle anılmış bazı insanların doğuda, güneydoğuda insanlara yürüttüğü baskı, Orada yaşattığı işkenceler ve bunun ardından söylenen hafifletici bile demeyelim, biraz daha işi temizleyici düşünceler. Bunu düşünce demek de ne derece doğru bilmiyorum ama işte birinin ağzından çıkmış bir söz sonuçta öyle algılamak, öyle söylemek zorundayız. O kadar iğrenç şeyler söylüyor ki, sanki orada Diyarbakır cezaevinde işkenceler yaşanmamış gibi 12 Eylül'den sonra, Sadece Diyarbakır'dan bahsetmiyorum. Diyarbakır'dan, Antep'ten, Urfa'dan, Van'dan, Ağrı'dan falan bahsetmiyorum. Türkiye'nin her yerinde. Benim yaş kuşağımda olup, ailesi biraz okuyan, iki satır yazan, düşünen, evine gazete giren, herhangi bir ailenin o dönem yaşadıklarından şu kadarcık parça, şu kadar bir parça bir şey almaması mümkün müdür acaba? Demek ki mümkün olabiliyormuş. O dönemin ardından Kenan Evren'e 12 Eylül'le 12 Eylül ilgili teşekkür mektubu yazdığını muhatap bir şeymiş gibi anlatan bu kişi. Şimdi ardından da Evren'in yaptığı her şey doğruydu diyor mesela. Yani onlarca insanın ölmesi ardı ardına. 12 Eylül'ün tıpkı beklendiği, planlandığı gibi o gün yapılması, o güne kadar ölümlere sırt çevrilmesi, göz yumulması her şey doğruydu yani. Kaşıkla Güneydoğu'da insanlara bok yedirilmesi doğruydu diyor mesela. Umuyorum ki e, o doğru bulduğu eylem gerçekleşir kendi açısından. Da. Hatta kendi alıp yapar bunu. Çok daha mantıklı olur o zaman. E, severek yapıyorum diye de belki görüntüsünü paylaşır bizimle. Biz de alkışlarız. Çünkü en yerinde davranışı ne olacağını düşünüyorum kendi açısından. Ama o gün yaşananları, o gün ölen insanları, o gün işkencede can veren insanları paylaşıp e, parçalanan aileleri, hapishanelerde biten hayatları, o ağır işkenceleri, e, hiç kimsenin yaşamasını dilemem. Hiç kimsenin ailesine böyle bir şey gelmesin ama en azından şu bok bölümü gerçekleşsin. Gerçekten çok yürekten diliyorum bunu. Umarım gerçekleşir, e, umarım bir şekilde tadına bakmak zorunda kalır. E, o anlattığı, atıp tuttuğu şeyler e, yaşamadan bu dünyadan ayrılmaz çok sevinirim böyle bir şey gerçekleşirse. Ee, daha önce de biliyorsunuz Kenan Evren'in kızı bir açıklama yapmıştı. Ee, benim babam son derece şerefli, onurlu bir insandı. Yaptıklarının hepsi de e, Türkiye'nin iyiliği içindi diye. Ee, Ankara'da bir cezaevi var. Ulucanlar Cezaevi. 80'den sonra Mamak'la birlikte işkencenin merkezi olmuş bir cezaevi. Şu anda Demokrasi Müzesi biliyorsunuz. Orada e, Erdal Eren'in asıldığı yer. Ee, orada o daracı da duruyor. Kenan Evren'in kızına da, hatta Sayın Bokçu profesöre de tavsiye ederim kol kola girip gitsinler oraya. Kenan Evren'in yaptığı şerefli, onurlu, haysiyetli işlerin örnekleri var orada. Hatta sesleri de veriliyor. Ee, duyarlar. Orada, e, bilmiyorum orada tüketir mi ama umarım oraya gidene kadar en azından tadına bakmış olur ki ikisini birleştirirse çok daha mantıklı olacak orada yaşananlar. Çok daha akılda kalıcı bir hale gelecektir diye düşünüyorum. Türkiye'nin gündemi böyle aşağılık bir yerden başladı bu hafta. Kabineyle devam etmesini bekliyoruz. Yeni kabinenin bugün en geç yarın ee, açıklanması planlanıyor. Kabinenin içinde ne olacak? Ben buna ilişkin görüşümü 15 gün önce söylemiştim. Oradan geri adım atmış değilim. E, ağırlıklı olarak eee Sayın Cumhurbaşkanının etkisinin olduğu, etkisinin değil, adının ve gölgesinin ağırlıklı olarak üzerinde bulunduğu kabine göreceğiz. Çok da uzun sürmeyecek. E, ee, kabinenin içinde bir takım insanların hani yer alacağını bilmek, düşünmek sürpriz olmayacaktır. Benim için elbette gösterge e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın damadı e, olacak. Berat Albayrak olacak. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'yla e, yapılan görüşmeye de kendisi girmişti. Başbakan yoktu o görüşmede. Ama kendisi girmişti. Hatta burada konuşmuştuk ya bunun çok normal bir şey olduğunu Cumhurbaşkanlığı kaynakları danışman kadrosundan olduğunu söylemişlerdi ama akşam oturmasına gidilmiyor oraya yani damadını, kızını, gelinlerini, torununu alıp gidebileceği bir ortam değil insanların o yüzden yani çok anlamlı değildi. Bakalım şimdi kabine açıklandıktan sonra bunu da göreceğiz ama muhtemeldir ki bu sürpriz yaşanmayacak yani ortada olacak bu iş. Ve e, biz göreceğiz e, ve üzerinde değerlendirme yapacağız. Kabine açıklanır açıklanmaz. Bir yayın yapmayı planlıyoruz. E, sabahın manşetinde söyledikleri gibi başkanlık sistemi fiilen gerçekleştirmiş, gerçekleşmiştir. Birazdan gazeteleri göreceğiz. Öyle manşetler Mesela bugün akşamın bir manşeti var. Türk basın tarihinde... Yok beni yapmasınlar arkadaşlar. Hemen sağdan ayrılalım. Buyurun. E, Türk basın tarihine geçecek son derece önemli manşetler var. Şuur gittikten sonra, kafa iyice yükseldikten sonra yapılmış gazeteler de göreceğiz yine bugün. Ama kabinenin çok uzun süreceğini beklemiyorum. Ee, senin Cumhurbaşkanı'nın İstanbul'dan Ankara'ya dönüşü bekleniyor. Ee, bu da aslında kabinede kimin ağırlığında olacağını bize gösteriyor zaten. Bu dönüşün beklenmesi yoksa onay makamı olarak hani illa yapılacaksa, illa hazırsa ve hemen çalışmaların başlaması bekleniyorsa... Liste hazırlandıktan sonra İstanbul'da da yapılan bir görüşme. Sonuçta devletin uçakları var. Ee, madem yayın açtın niye cevap vermiyorsun? Burada insanlar görüşlerini birbirleriyle paylaşsın diye açık o. Ben yakalayabildiğim sürece, araya girebildiğim sürece cevap da vermeye çalışıyorum ama her soruya maalesef cevap veremiyorum. O zaman yayın çok bölünüyor çünkü. Yani İstanbul'a devletin uçağıyla, sevgi soysal günü olsun bugün, olumlu başlayalım haftaya. Keşke, keşke ne güzel olur. Ee, rahmetli analım bizde. Bu adamlar ne zaman gidecek başımızdan bir şey söyle baş üstüne rica ederim. Ben çünkü öyle şey yapabiliyorum idrardan karakter tahlili yapabiliyorum mesela bırakırsanız buraya onu çıkartır size bir gün içinde 24 saatte sonucu verebilirim. Ben böyle bir şey yapamam hanımefendi böyle bir derdim de yok zaten. Bu adamlar dediğinizin e, hani toplumun bir kesimi birilerini hep bu adamlar bu insanlar diyor. Ben de bu olmasın diye anlatmaya çalışıyorum. Kim nereden gelirse gelsin, yani seçimle iş başına geldikten sonra e, muteberdir. Herkesin ortasında yaptığını saklamadığı sürece muteberdir benim için. O yüzden kim nereden gider, ne zaman gider beni çok ilgilendirmiyor. E, hepimizin bir oy hakkı var, bir oy hakkı var. Oy veririz, toplumun kime oy veriyorsan. İşte Celal Şengör gibi adamların hani akıllı insanlar oy kullanacak demeye getirdiği o kafa var ya, o düz kafa, o düz nazi kafası var ya... İşte ondan olmamaya çalışıyoruz biz hepimiz. Yok dağıtmıyoruz, dağıtmıyoruz. Ee, konumuz kabineydi. Kabinenin oluşumuna ilişkin konuşuyoruz şu anda da. Seçimlere ilişkin konuşuyoruz. Bir soru geldi. Ee, dünden beri bir soru geldi ama bir kişiden gelmedi. Çok fazla şekilde geldi. Dün sosyal medyada da yazmaya çalıştım ama buradan da bir cümleyle söyleyeyim. Geçtiğimiz hafta içinde hani burada Yayın sırasında genelde seviyeyi düşüren ya da nefret saçan ortalığa insanları biliyorsunuz engelliyorum ben yayın sırasında. Geçen hafta da böyle bir şey yaşandı. Ve orada da söylemiştim ama biraz daha açmak lazım. Celal Şengör'ün yaptıklarından sonra. Aa! Hadi bakalım. Arkadaş, e, işin gücün yok mu diye mesaj atmış. Benim işim gücüm var da yani senin burada ne aradığını düşünmek... Vallahi hakikaten akıllara sığmayacak, akıllara seza bir iş. Bu kafayla geçinemediğimi ben söylemiştim. Yani faşizmin, faşistin sağcısının solcusunun olunca, faşizmin bir kafa yapısı ihtiyacı içinde olduğu, her ortamda da ortaya çıkabileceği şeklinde bir görüş bildirmiştim. İşte aynı şekilde yani altını biraz kazıdığınız zaman çok layık, demokrat, Atatürkçü falan, Atatürk üzerine kadar anlamamış. Orası tartışmasız da böyle bir düz beton kafadan bahsediyoruz. Ben o grupla anlaşamıyorum. Gerçekten anlaşamıyorum. Yani o yüzden burada yayınlarda da söylüyorum. Mesela Sözcü'nün attığı manşetle Özgür Gündem'in attığı manşet ve hemen yanında Star'ın attığı manşet bence çok benziyor birbirine. Akit'in attığı manşet çok benziyor birbirine. Çünkü e, hepsi aynı derecede birilerini ötekileştiren, birilerinin üzerinden nefret kusan, aslında şunu demeye getiren. Bu niye oy kullanıyor? Bu hayatımda olmasa ben çok daha mutlu olacağım ben çok daha rahat yaşayacağım. Mesela bu toplumda türbanlının olmadığını iddia ediyorlar. Hala. Hala bu bu toplumda türban, yani yan komşusu kapısını çalsa muhtemelen öyle biri. Ee, bunu iddia eden, insanları e, ciddiye almayan, sadece kendi kendine e, yaşayacağı bir alan e, imal etmeye çalışan bir garip zihniyet. O yüzden birbirinden çok fark yok. O nedenle de bir insanın ...adının başında profesör unvanı olması... ...cehaletiyle ilgili hiçbir şeyi değiştirmiyor. Vay arkadaş ya. Hakikaten bitmediniz. Bugün bitmediniz. Yani gerçekten... ...sen Atatürk'ü sever misin? Severim. Siz ilk tanıştığınız insanlara sen niye hitap edersiniz hep? Böyle midir? Bu mu olay yani? Neyse... Bugünlük bu kadar. Haftanın ilk gününü böyle karşıladık. Size yazıyorum dikkate almıyorsun. Arkadaşlar görebildiğimi bir şey yapmaya çalışıyorum. Size yazıyorum dikkate almıyorsun. Altında da Fransızca yazmışsınız. Fransızca dikkate alamıyorum çünkü Fransızca bilmiyorum. Olsa dükkan sizin ama maalesef. O işi beceremiyoruz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için, evlerinize konuk ettiğiniz için, haftanın ilk gününde. Benim çalışma odama misafir olduğunuz için. Ama en önemlisi değer verip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu yayını bir yarım saat kadar sonra medyaskop.tv adresinden izleyebilirsiniz. Bir beş dakika kadar sonra da bugünün gazetelerini göreceğiz. Neler yazmışlar, neler yazamamışlar. Onların üzerinde konuşacağız. Ve korkmadan konuşacağız yine. Patron kızar mı demeden çünkü patron yok. Patronsuz yayın, alternatif medya önemli bir şey. Biz de burada sizlerle birlikte bunun farkına varıyoruz. İşi yapmaya çalışıyoruz. Konuşmaya çalışıyoruz. Ee, sağ olun dikkate alıp e, izlediğiniz, dinlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere güzel bir gün, güzel bir hafta diliyorum ve birlikte konuşabileceğimiz, düşünebileceğimiz, okuyabileceğimiz ve değerlendirebileceğimiz bir hafta diliyorum. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.